Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve hatırlayacak olursak biz dün ne dedik? Musa aleyhisselam Tur Dağı'na çıkmadan önce Harun kardeşini aşağıda görevli kılmış. Yebne umme, ey annemin oğlu gel bakalım. Ehlufli fi kavmi, şu kavmime göz kulak ol. Ama ve asliha, ıslah olanlardan ol. Yani onların kalbini kırma, onlarla iyi geçin demek istiyor. Dikkat et ha. Ve la tettebi' sebilel mufsidin. Müfsitlerin, fesat çıkaranların, putperestlerin, haddi aşanların yoluna uyma. Yani onlar seni kandırmasınlar ey kardeşim, dikkat et. Bana Rabbim emretti, Tur Dağı'na çıkacağım. Seni burada görevli kılıyorum. Tamam tamam. Musa Aleyhisselam çıktı. Bu arada fırsatı kollayıp bu kavmi ne yaptılar? Put yaptılar. Tabi Harun Aleyhisselam onlarla baş edemedi. Yani az kalsa onu öldürecekler. Kâdû yaktulûneni ona dedi. Ona geleceğiz. Yani baş edemeyince bıraktı onları. Tabii ki kırk günden sonra Musa Aleyhisselam indi. İnerken birisi ona söylüyor. Kulağına gitmiş hemen öfkeyle, kızgın bir şekilde ellerindeki o levhaları, ayetleri bırakıyor ve Harun Aleyhisselam başından yakalayıp kendisine çekiyor. Ben sana demedim mi kardeşim? Sen ne yapmışsın? Ey abim dedi. La tüşmit bihil a'da. Bak bize bakıyorlar. Beni küçük düşürme bunlara kaldı. Yapamadım. Yapamadım. Az kalsa beni öldürecekler. Kâdû yaktulûneni. Ve lâ tec'alnî ma'al kavmi'z zâlimîn. Bu zalim topluluğuyla beni bir tutma ey abim dedi. Ey kardeşim dedi. Ne olur? İşte dedi ki ona Kâle Rabbi gfirli ve li ahî ve adkhilni ve adkhilna fi rahmetike ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbi beni ve kardeşimi rahmet eyle ya Rabbi, affeyle ya Rabbi, günahlarımızı affeyle ya Rabbi ve rahmetine girdir ey Allah'ım, sen merhamet edenlerin en merhamet edicisin ya Rabbi diye Rabbine yalvardı Musa Aleyhisselam. İşte bu arada Musa Aleyhisselam kavminden tekrar yetmiş kişi seçerek seçkin ha, ona iman edenler ve özellikle seçkin kimseyi seçerek yetmiş kişiyle Tur Dağı'na çıktı tekrar. Kimleri kabul etmediler. Ya biz hayır gerçek mi? Siz bakalım çıkın. Musa'yla bakın bakalım gerçek mi işte e, Rabbi ile konuşmuş diyor şu bu. Hani iman etmiştiniz, ne oldu? Kimileri süs olarak yapmışlardı. İman etmemişler. Süs.
Ve yetmiş kişi aldı çıktı. Çıkarken tabii ki Allah Tebareke ve Teala üzerlerine bir bulut. Tefsirde böyle geçiyor. Bulut oldu. Ondan sonra bir ses ile Rabbına, Rabbi ile konuştu Musa Aleyhisselam. Onlar böyle görünce dediler ki ya Musa, tamam duyduk ama biz senin Rabbini görmeden sana iman etmeyiz. Allahu Ekber. Hani siz iman etmişsiniz, ne oldu? Ya Musa bile Rabbini görmedi. Kâle lem terani dedi ya. Ya Rabbi arini anzur ileyk. Ya Rabbi ne olur cemalini göreyim. Ya Rabbi onu dediği zaman ne dedi Allah Tebareke ve Teala?
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا
صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Ya Musa Rabbini görmediyse siz mi görecektiniz? Ne dedi? Ya Musa sen beni göremezsin. Fakat bir şartla görürsün. Şu dağa bak bakalım. Eğer dağı yerine görürsen sen beni görürsün. Allah felemme tecelle ol dediği zaman dağ yerle bir oldu. Korkunç bir şey. Allahu Ekber. Musa Aleyhisselam bunu görünce harra saika, bayıldı. Felemme efaka. Ne zaman ki işte kendine geldi. Ya Rabbi tövbe ettim Allah'ım. İman ettim Allah'ım ya Rabbi. Yani burada Musa Aleyhisselam yuridu yani e, kema kâle İbrahim Aleyhisselam Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Kâle ya İbrahim evelem tu'min? Kâle bela ya Rabbi velakin liyetmainne kalbi. Yani kalbi mutmain olabilmesi için böyle Rabbi, yoksa e, iman etmişti Musa Aleyhisselam. Ama yani yuridu en yentakil min ilmil yakin ila aynil yakin. İlimden görmeye gitmek istedi Musa Aleyhisselam ama Rabbi Tebareke ve Teala ona kesinlikle görmedi. Tabii ki biliyorsunuz hiç kimse dünyada Allah'ı görmeyecek ama ahirette, cennette müminler Rablarını göreceklerdir. Dün bunu söyledik. Tabii ki bu arada dediler ki ya Musa Rabbini görmediğin müddetçe biz sana iman etmeyiz. Allahu Ekber. Bir de seçilmiş ha. Ya seçilmiş olmalarına rağmen gene gavurluk yaptılar bunlar. Beni İsrail. Ne oldu? فَأَخَذَتْهُمُ الزَّلْزَلَ الرَّجْفَ. Bir zelzele onları tuttu ve yere düştüler. Bir rivayette öldüler, bir rivayette bayıldılar. Onlar yani e, düşünce Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi bunlar öldü. Yani şimdi ben aşağıdaki insanlara ne diyeceğim? Diyecekler ki işte Musa çıkardı ve öldürdü bunları. Ve Allah ruhlarını tekrar onlara verdi bir rivayette. Bir rivayette de bayıldılar. Vallahu